Merhaba çocuklar. Bu dersimizde kesirlerle çıkarma işlemini anlatacağız. Bir önceki videomuzda kesirlerle toplama işlemini anlatmıştık. Bunda da çıkarma işlemini anlatacağız. Evet çocuklar, kesirlerle çıkarma işlemi yapılırken kesirlerin paydaları eşit olmalıdır. Mutlaka eşit olmalıdır paydaları. Paydaları eşit değilse eşitlememiz gerekir. Paydaları eşit olan kesirlerle çıkarma işlemi yapılırken kesirlerin payları arasında çıkarma yapılarak sonucun payına yazılır. Ortak payda ise sonucun paydasına yazılır. Açıklamamız bu. Şimdi çocuklar, biz kesirlerle çıkarma yaparken ilk önce paydalarına bakacağız. 12'de diyelim 7'den 12'de 3'ü çıkaralım. Paydalar eşit ise bakın çıkarma işleminde eksilen çıkan sonuç vardı ya. Bu her zaman her sayılarla yapılan çıkarmalarda geçerlidir. Eksilenin payından 7'den çıkanın payını çıkarıp sonucun payına yazacağız. Paydamıza dokunmayacağız. 7'den 3 çıktı. 4 bölü 12. İşte sonuç 4 bölü 12 çocuklar. Bunu sadeleştirerek 4'ü ve 12'yi 4 ile sadeleştirebiliriz. 4'ü 4'e böl 1, 12'yi 4'e böl 3. 1 bölü 3 olarak da yazabiliriz. Yani paydalarımız eşit ise eksilen sayının payından çıkan sayının payını çıkarıp paya yazıyoruz, sonucun payını. Bu kadar basit. Bir tane daha yapalım. 27 bölü 45 eksi 12 bölü 45. Paydalar eşit. Hemen 27'den 12'yi çıkarıyoruz. Paya yazıyoruz. Paydamıza dokunmuyoruz. Ortak paydayı paydaya yazıyoruz, sonucun paydasına. 27'den 12 çıktı. 15 bölü 45. Yine 15 ile 45 sadeleşir. İkisi de 15'e bölünür. 15'i 15'e böl 1, 45'i 15'e böl 3. 1 bölü 3 olarak bulunur. Bu kadar basit çocuklar çıkarma işlemi. Peki paydalar eşit değilse ne yapacağız? Şimdi ona bakalım. Çıkarma yapılacak kesirlerin paydaları eşit değilse önce kesirlerden biri veya ikisi genişletilerek ya da sadeleştirilerek paydaları eşit hale getirilir. Daha sonra çıkarma işlemi yapılır demiş. Şimdi çocuklar yine aynı şekilde bir kesir yazalım. 45'te 37 eksi 4 bölü 15. İlk bakmamız gereken paydalar. Paydalar eşit değil. Paydalar eşit değilse hemen 4 bölü 15'i 3 ile genişleterek paydasını 45 yapıyoruz.
37 bölü 45 eksi, bakın genişleteceğim şimdi. 3 kere 4 12, 3 kere 15 45. Paydalar eşitlendi. Paydalar eşitlendikten sonra yine 37'den 12'yi çıkarıyorum. 25. Paydamız ortak payda 45. 25 bölü 45 çıktı. Bunu da sadeleştirelim. 45'te 25'te 5'e bölünür. İkisi de anlaştı 5'e bölünmeye. Bakın hemen sadeleştirme yapıyoruz. 25'i 5'e böl 5. 45'i 5'e böl 9. Sonuç 9 olarak bulunur. Paydaları eşitlemeden sakın çıkarma yapmayın. Evet. Her doğal sayı paydası 1 olan bir kesir olarak ifade edilebilir. Bir doğal sayıdan bir kesir çıkarılırken doğal sayı paydası 1 olan bir kesir olarak alınır ve paydaları eşitlenerek çıkarma yapılır demişiz. Şimdi çocuklar biz toplama işleminde de anlatmıştık bunu. Ne demiştik? Doğal sayıların paydaları 1'dir demiştik. Mesela 5. 5'i ben kesir olarak 5 bölü 1 olarak yazabiliyorum. 5 bölü 1 zaten 5'tir. İşte biz 5'ten 7 bölü 6'yı çıkaracaksak çocuklar 5'in paydasının bu kesrin paydasına eşit olması gerekir. 5'in paydası görünmüyor. Biz hemen 5'in paydasını buraya 1 olarak yazıyoruz. Sonra 6 ile genişletiyoruz bu 1'i. 6 kere 1 6. Bakın paydalar 6 6 eşit oldu. 6 kere 5 30. Eksi 7 bölü 6 diyoruz. Paydalar eşitlendikten sonra da 30'dan 7'yi çıkar 23 bölü 6. Bu 23 bölü 6'yı da tam sayılı kesir olarak yazabilirsiniz. 23'ü 6'ya bölelim. 3 kere var. 3 kere 6 18. 23'ten 18'i çıkardığımızda 5 kalır. 3 tam. Şuraya yazalım. 3 tam. Kalanı paya yazıyorduk. 5 bölü 6 olarak da yazılabilir. Tam sayılı, doğal sayılardan bir kesri çıkarken böyle yapıyoruz. Şimdi çocuklar burada toplamada yaptığımız pratik bir yol var. Onu anlatalım. Diyelim ki 7'den 3 bölü 10'u çıkaracağız. Toplamada anlatmıştık. Bakalım burada anlayacak mısınız? Çocuklar bu çıkarma olduğu için işte 7'nin paydasına 1 yaz, paydalarını eşitle sonra paydan payı çıkar falan yapmıyoruz. 7 ile 10'u çarpıyoruz. 7 kere 10 70. 70'ten de paydaki sayıyı çıkarıyoruz.
7 kere 10 70. 3 çıkar 67. Bunu paya yazıyoruz. Paydamız zaten 10. Bunu da 6 tam 7 bölü 10 olarak yazabiliriz. Bu pratik yol. İleride lazım olacak, haberiniz olsun. 12'den çıkaralım 20 bölü 100'ü. Ne yapacağız? İşte 12'nin paydasına 1 diyeceğiz, paydalarını eşitleyeceğiz falan. Olur, o da olur. Ancak 12 ile 100'ü çarp 1200. 1200'den 20'yi çıkar 1180 paya yaz. Paydamız zaten 100. İşte çocuklar 1180 bölü 100. 1180'in içinde 11 tane 100 vardır. 11 tam 11 tane 100 1100 eder. 1180'den çıkarırsan 80 bölü 100 olarak da yazabilirsin. Sadeleştirelim 80 bölü 100'ü. 80'i 20'ye böl. İkisi de 20'ye bölünür çünkü. 80 de 20'ye bölünür. 100 de. 80'i 20'ye böldüm 4. 100'ü 20'ye böldüm 5. Bunu 11 tam 4 bölü 5 olarak da yazabiliriz. Evet çocuklar. Çıkarma bu kadar basit. Tam sayılı kesirler arasında çıkarma yapılırken paydalar eşit ise tam kısımdan tam kısım çıkarılır. Sonucun tam kısmına paydan pay çıkarılır. Sonucun payına yazılır. Ortak payda ise sonucun paydasına yazılır demişiz. Yani 7 tam 6 bölü 10'dan çıkaralım 2 tam 2 bölü 10'u. Tam sayılı kesirden tam sayılı kesiri çıkarıyoruz. Çocuklar 7 tamdan 2 tamı çıkarıyoruz. Tam kısma yazıyoruz. Sonra 6'dan 2'yi çıkarıyoruz. Paydan payı çıkarıyoruz. Paya yazıyoruz. Paydamız ortak payda 10. Ona dokunmuyoruz. 7 tamdan 2 tam çıktı. 5 tam. 6'dan 2 çıktı. 4 bölü 10. Bunu da sadeleştirebiliriz. 4'ü 2'ye böl. 10'u da 2'ye böl. İkisi de 2'ye bölünür. 5 tam 2 bölü 5 olarak da yazılabilir. Şimdi burada anlaşılmayacak bir şey yok. Tam kısımdan tam kısım çıkacak. Paydan pay çıkacak. Tam kısımdan tam kısım çıkarıp tama, paydan payı çıkarıp paya yazacağız. Paydaya dokunmayacağız. Ancak şöyle bir durum var çocuklar. 4 tam 3 bölü 10'dan 2 tam 7 bölü 10'u çıkaracağız. İşte burada 4 tamdan 2 tam çıkar. Ama 3'ten 7 çıkmaz. Yani paydan da payı çıkaracağız. 3'ten 7 çıkmaz. Biz o yüzden bir tamlık bozacağız. Nereden bozacağız bu tamlığı? Eksilen sayının tamlığından bozacağız. Şimdi bu 4 tam yerine oradan bir tam alacağım. 3 tama düşüreceğim bu 4 tamı.
Bu kesirde bir tamda kaç parça var? Bakın payda da gösteriyor. 10 parça var. İşte bir tamı aldım 10 parça. Paya ekleyeceğim. 3'ün üstüne ekleyeceğim. 13 yapacağım. Paydamız yine aynı. Yani 4 tam 3 bölü 10, 3 tam 13 bölü 10'a eşittir. Niye böyle yaptım? Çünkü 3'ten 7 çıkmıyordu. Bir tamlık bozdum. Çıkaralım şimdi 2 tam 7 bölü 10'u. 3 tamdan 2 tam çıktı 1 tam. 13'ten 7 çıktı 6 bölü 10. Onu da sadeleştirelim. 1 tam 6'yı 2'ye böl 3, 10'u 2'ye böl 5 yazabiliriz. Yani şunun üzerinde biraz düşünün çocuklar. İsterseniz geriye sarın biraz daha anlamaya çalışın. Tamlık bozma diyoruz burada. Şimdi gelelim sayı doğrusunda çıkarma nasıl yapılır? Çocuklar bize bu sefer toplamada ben paydaları eşit olanları vermiştim. Bu sefer bize şöyle bir kesir versin. 7 bölü 5'ten 8 bölü 10'u çıkar desin. Sayı doğrusunda çıkar desin. Şimdi biz şu haliyle sayı doğrusunu hemen çizip çıkarma yapamayız. Önce biz bunların paydalarını eşitlemeliyiz. Çünkü sayı doğrusunda 0 ile 1'in arasını 5'e mi böleceğim, 10'a mı böleceğim? Burada eşitlenmedikleri için karar veremem. Hemen 2 ile genişletiyorum bunu. Ya da şöyle yapalım bakın. Bu kesrimiz sadeleşir. Yani 10'u 2'ye bölersem 5 olur. Paydalar eşit olur. Şöyle yapalım. 7 bölü 5 eksi 8'i 2'ye böl 4. 10'u 2'ye böl 5. Bu şekilde de paydalarını eşitleyebiliriz. Şimdi sayı doğrusunda artık bu çıkarmayı yapabilirim. Bir sayı doğrusu çiziyoruz. 0'ın, 1'in, 2'nin yerini belirliyoruz. Sonra paydaya bakıyoruz çocuklar. Paydalar eşit. Kaça bölecekmişiz bu aralıkları? 5'e. Hemen bölüyorum. 1, 2, 3, 4 çizik atıyorum. 5'e böldüm. 1, 2, 3, 4 çizik attım. 5'e böldüm. Sonra eksilen sayıyı sıfırdan başlayarak gidiyoruz. Ne diyor? 5'e böl 7 parça git. Çocuklar sıfırdan 7 parça gidiyorum. Gittim. Çıkar diyor. 4 bölü 5'i. Yani 4 parçayı çıkar. O zaman geriye doğru gidiyorum. En son bak sıfırdan 7 parça gittim ya, oradan geriye doğru 4 parça gidiyorum.
Tamam, geldim. Şimdi de sonucumuzu sıfırdan başlayarak ölçüyorum. Burası sonuç. Yani 7 bölü 5 gittim. Geri 4 bölü 5 geldim. Çıkardım yani 7 bölü 5'ten 4 bölü 5'i. Sonuç olarak neyi buldum? Paydamız 5'ti zaten. 0 ile 1'in arası, 1 ile 2'nin arası 5'e bölünmüştü. 0'dan 3 parça uzaklaşmış bakın. Sonuç 3 bölü 5 çıktı. Tamam mı? Bunun mantığını anlamaya çalışın. Tek dikkat etmeniz gereken şu. Payda 5 ise 0 ile 1'in arasını 5'e böleceksiniz. Evet, paydaları eşitledikten sonra yapacaksınız. Toplamada da anlattık biz bunu. Orada da izleyebilirsiniz. Modelleme ile çıkarmayı da çocuklar sorular üzerinde görelim. Bakın yukarıda modellenen çıkarma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada bu eksilen, bu çıkan kaça bölünmüş? 5'e bölünmüş. Bu da 5'e bölünmüş. Çocuklar bakın şekil üzerinde bile yapabilirsiniz. Eksilenin 5'e bölünüp 3'ü alınmış. Çıkanın 5'e bölünüp 1'i alınmış. Bize şunu diyor. Bu şekilden şu kadarını çıkar. Biz de şunu iptal edersek bir parçasını, geriye kalan ne olur? 5'te 2 olur. Yani direkt de bulabiliriz. Çıkarma çünkü bu. Bu şekilden diyor, bu şekli çıkar diyor. Bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da eksilene 5'te 3 dersiniz. Eksi çıkana da 5'te 1 dersiniz. Paydalar eşit. 3'ten 1 çıktı. 2 bölü 5 olarak da bulabilirsiniz. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar bakın önce parantezin içinden başlayacağız. Paydalarımız eşit. 17'den 5 çıktı. 12 bölü 18. Bakın parantezin içi 12 bölü 18. Şimdi de 7 bölü 18'i çıkaralım. Paydalar yine eşit. 12'den 7 çıktı. 5 bölü 18 olarak bulunur. Önce parantezin içi. Evet. Yukarıda modellenen çıkarma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çocuklar burada da eşit bölünmemiş. Paydalar eşit değil. Bakın eksilen sayımız 8'e bölünmüş, çıkan sayımız 4'e bölünmüş. Biz paydaları eşitlemek için şu şekilde bir şey yapabiliriz şekil üzerinde. Tam bunun parçalarını tam ortadan 2'ye bölersek bakın 8'e bölünmüş olur değil mi? Bu da paydalar eşit olmuş olur. Eksilen sayıdan ne kadarını çıkaracakmışız? Bu kadarını. İki parçasını. O zaman şu iki parçayı iptal edelim.
Şurası iptal çıktı. Geriye ne kalmış olur çocuklar? 8'e bölünen bütünden 1, 2, 3 parça kalmış olur boyalı. 8'de 3'tür sonuç diyeceğiz. Ya da bunu yazacağız. 8'de 5, 8'e bölmüş 5 parçasını boyamış. Bunu da 4'e bölmüş bir parçasını boyamış. Çıkaracağız. Paydalarını eşitleyeceğiz. Bunu 2 ile genişleteceğiz. 5 bölü 8 eksi 2 bölü 8 eşittir 3 bölü 8 olarak yine bulacağız. Evet. İşleminin sonucu aşağıdaki hangisidir demiş. 4 tamdan 3 tam çıktı. 1 tam. 7'den 5 çıktı. 2. Paydamız zaten ortak 9. 1 tam 2 bölü 9 bulunur diyoruz çocuklar. Evet, yine bir modelleme ile ilgili çıkarma. Yukarıdaki modellenen çıkarma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar bakın. Bu eksilenden şu çıkanı çıkaracağız. Mesela şunun yerine bunu çıkardık. İptal. Sonra bakın bu 6'ya bölünmüş bir parçası boyanmış. Bunu da 3'e bölmüş bir parçasını boyamış. Bunu da 6'ya şu şekilde eşit bölüp paydalarını eşitlemiş oluruz. Ne çıkaracağız? Bir parça. 6'ya bölünen bütünden bir parça çıkaracağız. Bu da 6'ya bölününce şu çıktı. Çıkar bunu. Gitti. Ne kaldı geriye? Bakın bir tam kaldı. Sonra 6'ya bölünen bütünün bir tane parçası kaldı gördüğünüz gibi. 6'da 1. Şıklarda bileşik kesir olarak verilmiş. 1 kere 6 6, 1 daha 7 bölü 6. Öğretmenim ben bu şekilde anlamadım diyorsan eksilen sayımız 2 tam 1 bölü 3. Gördüğünüz gibi 2 tam var. 3'e bölmüş birini almış bu bütününde. Eksi bu da 1 tam 1 bölü 6. Çıkaralım. Paydalarını eşitleyeceğiz. 3'ü 2 ile genişletelim. 2 tam 2 bölü 6 eksi 1 tam 1 bölü 6'yı çıkaralım. Paydalar eşit. 2 tamdan 1 tam çıktı. 1 tam. 2'den 1 çıktı. 1 bölü 6. Bunu da bileşik kesir olarak yazarsanız 7 bölü 6 olarak yine bulursunuz çocuklar. Evet, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çocuklar önce parantezin içi yapılacak. 3 eksi 1 tam 2 bölü 5'in sonucunu bir bulalım. Öğretmenim biz şöyle yapıyorduk. Paydayla çarpıyorduk işte.
Payı çıkarıyorduk tamdan falan. Çocuklar kafanız karışmasın diye bunu şöyle yapacağız. 3 eksi şu tam sayılı kesri bileşik kesre çevireceğiz. 1 kere 5 5, 2 daha 7. 7 bölü 5 yazacağız. Şimdi o öğrendiğimiz pratik yolu yapabiliriz. 3 kere 5 15 çarpıyoruz. 15'ten 7 çıktı. 8 bölü 5. İşte parantezin içi 8 bölü 5. 8 bölü 5'ten şimdi 3 bölü 10'u çıkaracağız. Paydalarını eşitleyelim. Bunu 2 ile genişleteceğiz. 16 bölü 10 eksi 3 bölü 10 eşittir 13 bölü 10. O da 1 tam 3 bölü 10 olur. İşte gördüğünüz gibi sonuç burada. Evet, bakalım başka hangi soru var. Yukarıda verilen çıkarma işlemine göre A kaçtır? Çocuklar, çıkarma işleminde eksilen, çıkan fark vardı değil mi? Yine aynı. Bunda da geçerli. Ama paydalarını bir eşitleyeceğiz. 4'ü 5 ile çarpacağız. 20 yapacağız. Paydaları 20 olacak. 5 kere 3 15. 15 bölü 20 eksi A bölü 20 eşittir 7 bölü 20. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Paydaları eşit. 15'ten A çıkmış. Sonuç 7 olmuş. Biz çıkan sayıyı nasıl buluyorduk çıkarmada? Eksilenden farkı çıkarıyorduk. Yani 15'ten 7'yi çıkar. 8 bölü 20. Bize sadece A'yı sormuş. A da 8 olur diyoruz. Evet. Evet, sayı doğrusunda çıkarma. Buna göre sayı doğrusunda modellenen çıkarma işlemi aşağıdaki hangisidir? Hemen bakıyoruz. Kaç parçaya bölünmüş 0 ile 1'in arası. Aradaki çizgileri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 çizgi var. 12'ye bölmüş. Peki. 12'ye böldükten sonra mavi ile kaç parça gitmiş? 11 parça gitmiş çocuklar. Oradan geri gelmiş. Peki kaç parça geri gelmiş? Bu arada paydamız 12. Unutmuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 parça geri gelmiş. Yani 5 bölü 12'yi çıkarmış. Sonuçta ne olur? 6 bölü 12 olur. Zaten sonucu da aşağıdan ölçmüş. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölü 12 zaten. Neyse, işlem neymiş burada? 11 bölü 12'den 5 bölü 12 çıkarılmış. İşte C seçeneği.
Yine çıkarma sayı doğrusu. Buna göre sayı doğrusunda modellenen çıkarma işlemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu sefer çocuklar bakın 0 ile 1'in arasını 1, 2, 3, 4 çizik atarak 5'e bölmüş. Demek ki paydamız 5. Peki 0'dan nereye gitmiş? 2 tamı geçmiş. 2 tamı geçmiş. 5'e böldüğü yerden 1, 2, 3, 4 parça daha almış. 2 tam 4 bölü 5'e gitmiş. Peki. Oradan geri gelmiş. Geri geldiyse çıkaracağız. Kaç parça geri gelmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça geri gelmiş. Paydamız 5'ti. 8 parça geri gelmiş. Çıkaralım bunu. Evet, paydalar eşit zaten. İşlem bu çocuklar. Yani 2 tam 4 bölü 5'ten 8 bölü 5 çıkmış. Şıklara baktığımızda tam sayılı değil bileşik kesir olarak vermiş. Hemen bunu 2 kere 5 10, 4 daha 14. 14 bölü 5'ten 8 bölü 5'i çıkarmış olarak yazabiliriz. Yani A seçeneği. Peki burada tamlık bozma var mı? Var. Çocuklar 2 tam 4 bölü 5'ten 8 bölü 5'i çıkarırken hani tamlık bozmayı anlamadıysanız tam sayılı kesri bileşik kesri çevirip de çıkarma yapabilirsiniz. 2 kere 5 10, 4 daha 14 bölü 5'ten 8 bölü 5'i çıkar, 6 bölü 5 bulunur. Yani tamlık bozmayı anlamadıysanız tam sayılı kesri bileşik kesre çevirip çıkarmayı o şekilde yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Olduğuna göre K aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Çocuklar parantezin içini bulalım. Bakın. Paydalar eşit. 6 3 daha 9 bölü 8. Eksi K eşittir 5 bölü 8. Peki. Ne yapıyorduk? Eksilenden farkı çıkarıyorduk. 9 bölü 8'den 5 bölü 8'i çıkar. 4 bölü 8. Şıklarda yok. Niye yok? Sadeleştireceğiz. 4'ü 4'e böl 1. 8'i 4'e böl 2. Yani sonuç 1 bölü 2 olur. Evet çocuklar, kesirlerle çıkarma işlemimiz de bu kadar. Siz de kaynak kitaplarınızdaki soruları çözebilirsiniz.